Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine P U B G Mobile'deyiz. Arkadaşlar bölüme iyi insanlar geldi. İşte az önce gördüğünüz Kazım. Ee, bir tane Kazım Buz Diyarı gelmişti. Bir de bu Cem Bey var. Bakalım karşılaştığımızda ne olacak. İnşallah karşılaşırız. Şu anda lootum o kadar sağlam değil ama idare ediyor, fark ediyor. Biraz mermi falan bulsam bir de bir M dört çok iyi olur. İki tane üç x buldum. Çok büyük bir şans bence. üç x'e en iyi sprey attığım silahlardan biri. Şimdi bizim adamı kurtaralım mı? Kurtaralım. Bizim adam kurtaralım. Sonra devam edelim. Şimdi bu arada arkadaşlar bu yeni gelen mod, ee, şey buranın üstü var ya, buranın üstünü unuttum. İşte sizce bu mod güzel mi? Yani bence mod çok güzel. Hatta süper bir mod. Ama yani şey olması biraz kötü olmuş. Yukarıda mesela birini öldürünce kili gelmiyor. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum ama birileri girmiş buraya. Adamı çağırma yeri nerede? Dört numaranın yanında. Buradaymış. Hala bayağı varmış ya. Ben dedim belki buralar. Bizim adam kurtarıp hemen devam edelim hemen. Tamam, çağrıldı adam. Sen süpersin. Sözüm varsa bir severim. Hayır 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 hayır. Aa. Son anda patladı. Kitimi basamam, bir tane var. Adam nerede? Adam beni görebiliyor. Ya adam oraya geçmiş. Yıkım. Buz diyarlı adam işte. Yıkım. Odur, gördüm adam.
üç dört kişiler. Bizim adamların her biri bir yerde. Üf ya. Ay adamın şeyine bak.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Adamlar ekip. Bizim arabamız varsa zor hakkım geçer. İnşallah yolcu onlara saklamaz. Ya ben orada aslında durmayacaktım. Ama bilmiyordum o adamı. Ben nasıl öldüm? Tamam. Durma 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 durma. Ya durma ya. Ya durma ya. Ya. Abi yani sen neredesin? Çağırma yeri nerede? Onlardan da biri gitti. Bak şimdi öleceksin, o olacak ha. Bak sen tek kaldın, Allah için git bizi çağır. Adam ama iyi oynadı yani, kötü oynamadı. Ya benim tek isteğim şu anda yine o adamlarla karşılaşmak. Ya herkesin buz diyarı var. Bir benim yok ya. Arkadaşlar öyle bir şanssızım ki.
Tamam demiş. Hadi abi bizi çağır ya. Uy, araba desenine bak. Ben bekliyorsun. Ne olur bak bu çağırsın beni, bir daha ölmek yok yani. Onda zaten o adamlarla karşılaşmak çok istiyorum. Bir de girdiğim bir yerde direkt bir anda çıkarsın. Ha, nereye nereye nereye?
Please recall me.
Ha. Bak adam az önce beni şey yapanlar.
Wait.
Öldürenler. İşte oyuncu.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Direkt alana doğru gidiyor. Ama işte bu bu kalmıştır zaten.
Watch out.
Burada
Tamam, silah vardı hepsinde. Drobê bî.
Her warında bir xaniyên da deniz bû. Mava drobî bû.
Met nav Aa, wele tê wer. Yere tê wer bû. Boş.
Ne bu mu?
Araba nerede? Bunlar da iyi öldürmüş ha. Arabayı evin yukarısına taşımamışlardır herhalde. Araba var olarak gösteriyor mu yok?
Burayı derken
Abi sen ben bırakıp niye gittin ki ya? Ben de öleceğim ama. Onların o ekibi bir tek başıma bitirsem var ya bayağı iyi olur. Üç dürbünüm yok. O araba dışında. Zaten bir şey aldım.
Adam jî tune lan.
Abi adam arabayla. Lan beni de aldı ya. Hı? Araba nerede? Nereye gitti o? Nereye gitti abi? Bu beni alana kadar götürse yeter.
Aa, burada iki tane. Ya, ya abi ya, nasıl oluyor? Sen birden bu kadar hızlı sıkamazsın yani. Abi valla çok boş bir geldi yani. Pusuculuktan başka bir şey almıyorsunuz. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan hepinize görüşürüz.